Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends 2 oynuyoruz. Evet, 2. Geçen cuma çıktı. Ben pazartesi günü oynamaya karar verdim. Şimdi şöyle arkadaşlar, Rainbow Friends Chapter 1'de burada biz hatta 4 mü 5 video şeklinde galiba bitirmiştik. Arkadaşlar hatta çok heyecanlı anlar yaşamıştık, tek kalmamız gibi. Arkadaşlar onları da izlemediyseniz izleyin çünkü bu birinci oyunun devam şeklinde geliyor. Arkadaşlar şimdi şöyle lobimiz çok gelişmiş görüntüler olarak, şey olarak buradan hoodie vesaire alabiliyorsunuz. Burası da böyle. Arkadaşlar önce size bir soru soracağım. Yorumlarda bekleyeceğim. Arkadaşlar bir okul dönemi bitti sayılır. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Bu seneniz nasıldı? Eğlenceli miydi? Yaşadığınız farklı bir şey var mı? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar yanımda tabi oyunun verdiği bir pet var. Popcat peti. Ama geçen sefer oynadığımız Doors oyunundan benim rahatlıkla geçtiğim düşman olarak geliyor. Evet, ismi Popcat ama. Değişik bir hayvanımız var. Tabii ki o bir hayvan değil. Evet, şimdi geçebiliriz. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsunuzdur. Bu şeyi. Yeşil. Geçen oyundan. Arkadaşlar geçen oyunun özetini geçeceğim. İzlemediyseniz eğer bence önceki videolara gidin. Evet, geçen oyunda şöyle bir şey olmuştu aslında. Biz bir kazadan dolayı birinin tabela değiştirmesiyle beraber değişik bir yere gelmiştik. Ama 4 chapter bir final olmak üzere oyunu bitirmiştik. Oyunu bitirdiğimizde hep bize görev veren bir tane siyah gözüken karakter vardı. O en sonunda kırmızı kafalı değişik bir yaratık gibi bir şey çıktı. Sonra biz oradan çıktık. Evet, az önce de zaten şey yazdı. Çitlerin üstünden atlanıyor yazdı. Ondan sonra bir yere doğru koşuyorduk. Ve böyle oyunu bitirmiştik. Bakalım ne olacak. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Bu arada gençler bu tarz videoları seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Evet, şimdi devam edelim. Evet, bekliyoruz. Oyuncular geldiği zaman biz de oyunumuza başlayacağız. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi dedim. Cuma günü oyun çekti. Ben pazartesi günü çekebiliyorum yoğunluktan dolayı. Arkadaşlar burada uzun zamandır kısa videolar çekiyorum. Belki diyorsunuzdur niye video atılmadı? Aslında çok fazla kısa video attım. Onlar da çok eğlenceli. Bakmayı unutmayın. Evet, şimdi oyunumuza geri döndük. Arkadaşlar dediğim gibi koşuyoruz. Kaçtığımız bir yerden bir yere koşuyorduk dedim ve öyle bitirmişler. Arkadaşlar burada bir profesör var. Şeyleri açmaya çalışıyor. Aynı zamanda kötü laflar söylüyor aslında çitlere. Ondan sonra yakalanıyor.
Ne? Burada ne yapıyorsunuz diyor. Evet. Sıkıldığını belirtiyor arkadaş. Arkadaşlar burada az önce yaptığım kol sallama hareketi aslında her şeyi anlattığının belirtisi. Ama bize öyle göstermemişler. Adam dedi ki bu sizin hayal gücünüze bağlı büyük ihtimalle dedi. Aslında küçük bir sinematik daha vardı orada. O kırmızı kafalı adam geliyordu. Maviyi, yeşili ve moru serbest bırakıyordu. Ama arkadaşlar sağ olsun geçtiler. Yani arkadaşlar bu bölümdeki amacımız ne? Her bölümde amacımız olduğu gibi burada da 25 tane ampul toplamamız lazım. 25 ampulü hızlıca toplayarak diğer bölümüne geçebiliriz. Arkadaşlar buralarda bir yerde tek yerde mor var. Ben videoyu çekmeyi denerken ne yazık ki ona yakalandım. Ve çok kötü oldu. Rainbow Racers bölümüymüş burası. Evet. Burada değişik bir şey var. Arabalar var. Giriliyor mu buraya? Giriliyor. Belki burada ampul vardır. Etrafa bakınalım. Bin tuşu var. Gidiyor mu bu? Aa, gidiyor. Çok güzel. Araba gidiyor. Arkadaşlar iki tane hızlı tur atalım. Tabii ki araba benim sürmem çok iyidir. Şöyle kaza yapmadan olmaz. Araba sürmeye devam edelim. Araba sür. Ampul de yok. Ampul de arıyorum ama ampul de yok. Evet. Buna inebiliriz bence. Laser Tag'e götürmemiz lazımmış arkadaşlar. Laser Tag Plaza. Laser Tag çok eski bir oyun ya. Çok yani çok küçüklerin oynadığı bir yer. Arkadaşlar geçen video denemesinde buradan gittim. Burası aşırı mükemmel bir yer. Ama sonra çok büyük bir yere çıktım. İnşallah yine çıkmam buraya. Bakacağım. Arkadaşlar burası çok güzel. Evet, buradan iniyoruz. Şimdi buradan soldan gideceğiz değil mi? Hızlıca gidiyoruz. Mor geliyor, mor geliyor, mor geliyor, mor geliyor. Çıkabildik arkadaşlar. Ben buradan en son geçen video denemesinde buradaki mor geliyordu. Şuradan mavi geliyordu. Kapıda da yeşil bekliyordu. Öyle bir sahneyle karşılaştım. Burada karşılaşmamak dilekleriyle gidiyorum. Burada bir şey yok. Açabiliriz. İki tane lambamız oldu. Orange'in, turuncunun madeni. Aa. Aa. Oh. Az kalsın yakalanıyorduk. Tamam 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 tamam. Git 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 git. Git git git. Arkadaşlar şuradaki mavi kafa ne? Mavi kafanın ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Harita incelemek için aslında oynuyorum. Normal light bulb'ları bırakabilirim ama önce haritayı inceleyeceğim. Çünkü aynı zamanda bir tanıtım videosu. Amacımız sadece oyunu bitirmek değil. Şurada bir kalemiz var. Burada oturabildiğimiz bir şey var. Ama çalışmıyor sanırım. Laser Tag Plaza'ya götüreceğiz ama şimdi değil. Suyumuz var. Su. Laser Tag Arena oradaymış. Burada askeri bir bölgemiz var. Sadece çalışanlar diyor. Buranın içerisinde mavi var değil mi? Bakalım.
Evet arkadaşlar, burası kale bölgesi. Burada bir taht var. Mavinin tahtı bu ya. Mavi tahtına benziyor. Mavi renk şeye de benziyor bizim mavi karakterimize. Employee only bir bölümümüz daha var. Light bulb'ları oyun benden aldı. Götürmeme izin vermedi. Sağ olsunlar. Geri buraya çıkıyorsun. Burada ne var? Burada bu kafa var. Ha, evet arkadaşlar, light bulb'ları bıraktılar. Bakalım ne oluyor? Aa, ışık mavinin şeyini çağırdı. Profesör geldi. Bir şey duydunuz mu dedi. Biz bunları taktık. Bekleyin. Gerçekten acil durum ışığı mı varmış? Yani harikasın çocuklar. Böyle şeyler bulmaya devam edin dedi. Evet. Bu mavi mi? Hayır. Buraya gelmek bir hataydı. Buradan çıkmak için çok hızlıca bir yol bulmamız lazım diyor. Belki buradaki şeyi kullanabiliriz diyor, aleti. Aleti arayacağız. Sarı ayak. Sarı ayak. Bakın bakalım kim yüz göstermiş diyor. Buraya geleceğini hiç sanmıyordum diyor. Onun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama her şey olabilir. Evet arkadaşlar, Chapter 2'nin birini bitirmiş bulunuyoruz. Lobby'de de inceledikten sonra arkadaşlar bu video buraya kadar. Devam istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.